Format nasıl atılır? Hiç bilmeyenler için anlatacağım, iyi dinleyin. Format atmak için öncelikle en az 8 GB'lık bir USB belleğiniz elinizde olsun. Ve bunun düzgün çalışıp çalışmadığına emin olun. İçine dosya atıp silerek çalışıp çalışmadığını görebilirsiniz. USB'yi çalışan bir bilgisayara takıyorsunuz. Microsoft'un resmi sitesine giderek Windows'un son sürümünü bu USB'ye yazdırıyorsunuz. Sağdan soldan Windows indirmeyin. İçinde farklı kötü amaçlı yazılımlar bulunabiliyor. Direkt resmi sitesinden orijinal Windows'u alın, USB'nize yazın ve bilgisayarınıza yükleyin. Microsoft'un resmi web sitesi için aşağıya açıklamalar bölümüne link bırakıyorum. Direkt oraya tıklayarak girip siteden indirme işlemini yapabilirsiniz. Windows 10'u bilgisayarınıza yüklemeyi mi istiyorsunuz? Altında aracı şimdi indirin diye bir seçenek var. Buna tıkladığınız zaman aşağıda gördüğünüz Media Creation Tool adlı bir dosya indiriyor. Bu dosya indikten sonra açıyorsunuz. Birkaç şeyi hazırlıyoruz diyor size. Arkasından iki seçenek çıkıyor. Bu bilgisayarı şimdi yükselt ve başka bir bilgisayar için yükleme medyası oluştur. İkinci seçeneği seçerek ilerliyoruz. Karşımıza dil, mimari ve sürüm seçin diye bir ekran çıkıyor. Bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan tikini kaldırırsanız dil ve sürümü değiştirebilirsiniz. Bu bilgisayarın özelliklerini kendisi okuyup ona göre otomatik bir seçenek veriyor. İleri diyerek geçiyorum ben. 64 bit, Windows 10 ve Türkçe. Şimdi burada kullanılacak medyayı seçin diyor. USB belleğe yazacağımız için üsttekini seçerek ilerleyebiliriz. İkinci seçenekte ise ISO dosyası. Bilgisayarınıza daha sonra kullanmak üzere bir ISO dosyası indirebilirsiniz. Ve bunu bir değil birkaç tane USB'ye yazabilirsiniz. Tercih sizin. Ama bu ISO dosyasını yazmak için Rufus veya Etcher gibi programlara ihtiyacınız bulunmakta. Ben direkt USB'ye yazmasını istediğim için USB seçeneğiyle devam ediyorum. Flash sürücüyü seçin diyor. Taktığım disk G yeni birim olarak görünüyor burada. Çıkarılabilir sürücü olarak. İleri diyorum ve Windows 10'u indiriyor. Bunun haricinde başka bir şey yapmanıza gerek yok. Windows 10'u indirecek. Daha sonrasında USB'ye boot edilebilir olarak yazacak. Yani boot edilebilir ne demek? Bilgisayara USB belleği taktığınızda direkt olarak kurulum işlemlerini yapabileceksiniz. İndirme işlemi bittikten sonra da Windows 10 medyası oluşturuluyor diye bir bölüm açılacak. Bu da artık USB'ye yazma işlemini gösteriyor. Evet, şu an elimizde orijinal Windows bu USB'nin içinde bulunmakta. Daha sonrasında ne yapacağız? Windows yüklemek istediğimiz bilgisayara bu USB'yi takıyoruz. Ben bu laptopa Windows kurulumu yapacağım. O yüzden USB'mi laptopa takıyorum. Sonra açıyorum. Del tuşuna basıyorum.
Her bilgisayarda BIOS ekranı farklıdır. Muhtemelen Del tuşuyla BIOS ayarlarına girersiniz. Ancak bazı laptoplarda F8, F10 ya da F2 tuşlarıyla BIOS'a girmeniz gerekebilir. Bu HP laptopta Del tuşu işe yaramadı. Diğer seçenekleri değerlendireceğim. F2 de girmedi. F10 deniyorum şimdi. Evet, F10 ile girdim. BIOS ekranımız bu. Şimdi buradan ne yapacağız? Main, Security Diagnostic gibi yukarıda seçenekler var, görüyorsunuz. Buradan boot seçeneğini bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Benim boot seçeneğim bu laptop ve bu BIOS için System Configuration tabının altında Boot Options olarak yazıyor. Buna Enter ile girdiğimde CD-ROM boot, Floppy boot, International Network Adapter, bunları geçiyorum. Boot Order'a geliyorum. Boot Order yani burada sıralamayı gösteriyor. Öncelikle CD'den boot ederim diyor. Daha sonrasında hard disk'ten, daha sonrasında USB'den ve ikinci USB'den. Ben şimdi bu USB'leri yukarı alıyorum. F5, F6 ile değerleri değiştirebileceğim yazıyor zaten. F5'e bastığım zaman aşağıya gidiyor. F6'ya bastığım zaman da yukarı gidiyor. USB'leri üste alıyorum. F10 diyorum. F10 kaydetme tuşudur genellikle. Exit Saving Changes, Yes diyorum. Enter'lıyorum. Evet, bilgisayar yeniden başlıyor şimdi. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Direkt olarak Windows kurulum ekranına beni atması lazım. USB'nin yanıp söndüğünü görüyorsunuz. Şu an işlem yaptığı anlamına geliyor. Bu biraz sürebilir. Beklemeniz gerekiyor. Evet, bakın direkt kurulum ekranı karşıma geldi. Yüklenecek dil Türkçe, saat ve para birimi Türkçe, klavye Q klavye. İleri diyorum. Şimdi yükle ve bilgisayarınızı onarın diye seçenekler var. Eğer bilgisayarınızda hatalı sistem dosyaları varsa bilgisayarınızı onarmayı da deneyebilirsiniz. Ben size temiz format atmayı göstereceğim. O yüzden şimdi yükleye basıp kurulum başlıyor yazısını görebilirsiniz. Windows'u etkinleştirme ekranı çıkacak. Eğer bir Windows key'iniz yoksa ürün anahtarım yok diyerek ilerleyebilirsiniz. Windows'un hangi versiyonunu kursun? Home, Home Single, Education ve Pro versiyonları. Ben Home versiyonunu kuracağım. Çünkü bu bilgisayarın özellikleri çok iyi değil. Home kurarak ilerliyorum. Lisans koşullarını kabul ediyorum. İleri diyorum. Evet, burası önemli. Yükselt ve özel. Eğer Windows'u yükselt derseniz format atmıyor arkadaşlar. Dosyalarınız, ayarlarınız kalır. Bu yükseltme seçeneği. Bir de özel diye bir seçenek var. Yalnızca Windows yükle, gelişmiş diyor. Bunu seçiyoruz. Buradan hard disklerinizi görebilirsiniz. Benim hard diskim ikiye bölünmüş durumdaydı. 200 GB'lık C sürücüm var. 400 GB'lık da D sürücüm var. Windows C sürücüm de kurulu olacak. Bunun için bu bölümü seçip biçimlendir diyorum. Tamam diyorum.
Daha sonrasında ileriyi seçiyorum. Windows dosyaları kopyalanıyor. Bu aşamadan sonra Windows kuruluma geçiyor. Bunun haricinde yapmanız gereken bir şey yok. Önünüze çıkan adımları uygulayıp devam edeceksiniz. Evet, ekstra olarak anlatacağım bir şey yok. Windows'a format nasıl atılır, kurulum nasıl yapılır göstermiş olduk. Şu an Windows'um kuruluyor. Bu bilgisayarın performansına ve USB hızına göre değişiklik gösterir. Bunun haricinde karşınıza ülke, bölge, dil seçenekleri ve benzeri seçenekler çıkacaktır. Siz bunları kendinize göre doldurup kullanıcı adı vesaire girerekten Windows'u başlatabilirsiniz. Başka bir şey yapmanız gerekmiyor. Bu da daha önce format atmamış ve nasıl yapılacağını bilmeyen arkadaşlarımız için bir yol gösterici olmuştur umarım.